Günlerimiz ve gecelerimiz istenilene uymuyor. Kur'an ayetlerinin tarif ettiği Müslüman öyle sıradan bir hayatı yaşayan bir adam değil, özellikleri bulunan bir hayatın yaşayıcılarına Müslüman diyor Kur'an. Adına mümin, Müslüman denen insanların bir takım özelliklerinin, vasıflarının bulunmasını ister. Biraz sonra okuyacağımız bu beş özellikte her birimizde bu özelliklerin olup olmadığını kendimiz test ederek cevabını kendimiz verelim. Doğruluğu ise mahşerde, o mahkeme-i kübrada belli olacak zaten. Bismillah. İnnemâ yu'minu bi âyâtina. Bizim ayetlerimize gerçek manada iman eden insanların birinci özelliği olarak Rabbimiz der ki, İzâ zukkiru biha harru sücceda. Bu ayetlerle ilgili hükümler, gerçekler o müminlere hatırlatıldığı zaman hemen secdeye kapanırlar. Secdeye kapanmak. Yani bu bizim bildiğimiz anlamda namazda yere eğildiğimiz fiziki anlamdaki secde olabileceği gibi şu anlamada gelebilir. Bu ayetlerle ilgili verilenleri yerine getirirler. Allah'ın söylediği sözü tutarlar. Rabbim sen emrediyor musun? Ale ra'si vel ayn. Öptüm başım üstüne, emrim başım üstüme der gibi verilen sözü tutar, emri yerine getirirler manasına da gelir. Çünkü ilahi kelamda namazdaki secdenin dışında da Kur'an'da on dört yerde secde ayetlerinden bahsediliyorsa bu şu anlama da gelebilir. O ayetlerdeki söylenilen emri, o ayetlerdeki sözü tutarlar, emri yerine getirirler manasında. İkinci özelliği olarak ise وَسَبَّحُوا بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Rablerini hamd ile tesbih ederler. Yani dünyada yaratılış amacı neyse o amaç doğrultusunda bir hayat sürdürürler. O amaca uygun bir hayatı yaşarlar. Üçüncü özellikleri ise وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Allah'ın buyrukları karşısında hiçbir zaman kibre kapılmazlar. Dördüncü özelliği ise تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا. Yanlarını yani böğürlerini yataklarından, döşeklerinden ayırırlar. Yani kalkarlar. Yani yan gelip yatmazlar. Sabahtan akşama kadar yatmazlar da ya ne yaparlar? Kalkarlar. Kalkmak için kalkmazlar. Niçin kalkarlarmış? Ayetin devamı bize niçin olduğunu söylüyor.
Yed'u rabbehum khâfe ve tama'a. Rabbinin azabından korkarak, Rabbinin rahmetini ümerek, umarak Rabbinden yalvarmak için kalkarmış. Azabından korkarım, Rabbini umarım ya Rabbi diye dua ederlermiş. Biz bunu yani geceleyin bu gibi yapılması gerekenleri ilahi kelamın birçok ayetinde görmüyor muyuz? Mesela, mesela Alak suresinden sonra nazil olan Müzzemmil suresinin ilk ayetlerinde geceleyin birçoğunu ayakta geçir diyerek. Mesela Ali İmran suresinde de ve bil esharihum yestağfirun, onlar seherlerde istiğfar dilerler der. Mesela yine Zariyat suresinde kânû qalîlen minel-leyli mâ yahce'ûn, onlar geceleyin çok az uyurlar diyerek. Yine mesela e, Furkan suresinde وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا, Rahman'ın has kullarının bir özelliği olarak onlar geceleyin Allah için secde ederler, secdeye kapanırlar ve uzun uzadıya secdelerde bulunurlar. Ve minel leyli fescud lehu, geceleyin Rabbine secde ederler. Ve sebbihhu leylen tavila, ve uzun uzadıya onların tesbihatları olur diyor. Uzun boyluca tesbihatlar, istiğfar dileğinde bulunmaları. Demek ki geceleyin sabaha kadar uyumak değil, geceleyin Rabbinin azabından korkarak, rahmetini umarak kalkmamız gerekiyormuş. Hiç gecelerimiz bu ayette söylenilenlere uyuyor mu? Kendi adıma uymadığını söylememiz gerekiyor. Beşinci özelliği olarak ise ve mimma razaknahum yunfikun, ve Allahü Teala'nın kendilerine rızık olarak verdiği şeylerin bir bölümünü de infak ederler diyor. İşte bu ayetler bütünü içerisinde bu beş özelliği yerine getirenlere ne var ya Rabbi diye sorduğumuz zaman Secde suresinin on yedinci ayetinde der ki فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Hiçbir beşerin kulağının duymadığı, hiçbir beşerin gözün görmediği, hiçbir beşerin aklına, hayaline, idrakine gelmeyecek şekilde güzelliklerin hazırladığı, hazırlandığı sürpriz olarak bahseder. Demek ki bu özellikleri yerine getirenlere Allah'ın sürprizi varmış. Sürpriz. Neye?
Açıklanmaz ki. Söylense sürprizin özelliği kaçar zaten, tadı bozulur. Onun için Rabbim sürpriz diyor. Ama şimdiye kadar hiçbir kimse duymamış, hiçbir göz görmemiş, hiçbir insanın aklına, hayaline gelmeyecek güzellik ötesi güzellikler hazırlamış Rabbim bizlere. Cezaen bimâ kânû ya'melûn. Kime? Herkese mi? Hayır. Dünya hayatında bu sayılan özellikleri yerine getirenlere Allahü Teala ödül olarak onlara ikram edecekmiş. O zaman şunu rahatlıkla kurabiliriz şu cümleyi. Ee, bu dünya hayatında bu özellikleri yerine getirmedikten sonra cenneti, cennetteki güzellikleri konuşmanın, o cennetteki cennet anlatımlarıyla ağzımızın suyunun akmasının hiçbir önemi yok. O amelleri burada yapmayıp orada o nimetlerle buluşamadıktan sonra, yani verilecek ödüllerin dünyada yapılanların bir karşılığı olduğu bilinmelidir. Demek ki önce emek vermek gerekiyor. Emek vereceğiz ki burada, orada da göz kamaştırıcı sürprizlerle buluşacakmışız. Allahü Teala'nın beyanı bu şekilde. Önce emek, sonra orada ödül. O zaman cennete dair özlemlerimizin olması gerekiyor. Bir özlemimiz olsun cennete dair inşallah.